Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 38. Sorudaki zarlardan, yani rastgele atanan sayılardan kaç tanesinin birbirlerine eşit olduğunu yazan program kodlarını yapacağız. Burası işte 1 ile 6 arasında rastgele sayı atamak için yazdığım koddu. Buradan devam ediyorum ben. For i eşittir 1, i küçük 7. Burada döngü oluşturuyorum. İç içe döngü kullanacağım. Tekrardan bir for kullanıyorum. J'yi 1'e eşitliyorum. J'yi 1 1 arttırdım. Burada if kullanıyorum. Sayı J eşit eşit i ise sayacı arttıracağım. Burada bir daha for if kullanmam gerekiyor. If sayaç büyük 1 ise printf %d sayısı burada bunu kapanmış. Şurayı da düzeltelim. Evet, burada adetimizi arttırmamız gerekiyor. Bu if'in ve bu for'un parantezinden çıkıp buraya printf ile ekrana yazdıracağız. %d tane aynı sayı yazsın. Buraya da adeti yazdıracağız. Bir de yapacağımız şey bu for'dan sonra sayacımızı sıfıra eşitlemek. Yoksa kodumuz düzgün çalışmayabilir.
Çalıştıralım bakalım. Görüldüğü üzere 5 sayısı 2 tane, 6 sayısı 2 tane, 2 tane aynı sayı var diyor. Burada slash n koyalım. Daha belirgin, daha düzgün olsun. Buraya da koyuyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın 6 sayısı 2 tane, bir tane aynı sayı var diyor. Programımız doğru çalışıyor. Bir dahaki uygulamada